Israrla ikisinde ikisi de deyince biz de getirdiğimize, yani geleceğimiz yere getirdik. Anladın?
İlgilendiğiniz için çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzeller. Zahmet etmişsiniz.
Tamam.
Ben dokuz yüz kırk doğumlu Ahmetoğlu Nizamettin Ilgaz. Erkek kuaförüyüm. İstanbul'da başladım. İstanbul'da kalfalık olarak çalıştım. Ondan sonra Düzce'ye geldim. Düzce'de de mesleğime yine kervansaray tesislerinin yanında devam ettim. Sene dokuz yüz elli sekizden beri evliyiz. altmış beş seneyi buldu. Düğünde gördüm bir arkadaşım vasıtasıyla. Orada bir yani arkadaşçasına bir tanışma. Ondan sonra ailesine gidip gelmeye başladım. Bir daha dünyaya gelsem yine Zakire'yle evlenirim. Çünkü ondan iyi anlaştım. O beni dinledi, ben onu dinledim. Hiç birbirimizi kırmadık. Birbirimizi bırakmadık. Zorluklar yaşadık, iyi günler yaşadık. Fakat anlıyor musun, birbirimizi hiçbir zaman bırakmadık ve of demedik. Yeni gençlere şunu tavsiye ederim. Severek evlensinler. Evlenmeden evvel birbirlerine bir tartsınlar. Birbirlerine yani uygun mu değil mi? Birbirine anlamaya çalışsınlar. O bir şey söylediği vakit karşı cevap vermesin. Benim tavsiyem bu. altmış beş senedir biz birbirimize danışmadan hiçbir işimizi yapmadık. Yapacağım işi geldim ona danıştım. Onunla anlaştım. Ha, kabul ettim, etmedim. Yine isteğimi yaptım ama rızasını alarak yaptım. Ve altmış beş senemiz çok iyi geçti. Pişman olduğum hiçbir şey yok. Zakire'ye yazdığım ilk aşk şiirimle başlayayım. Ufukta parlıyorken yine son kızıl ateş. Kalbimde hep sen varsın, bana yalnız sensin eş. Gözlerimde bir ışık, ruhumda bir baharsın. Bana hayat verecek bir tanecik sen varsın. Söyle bana canım, nasıl yaşarım sensiz? Belki beni unutur, belki bensiz yaşarsın. Fakat benim kalbimde bir tanecik sen varsın. Bırakalım hisler kaybolsun içimizde. Bırak da yansın aşkımız ta ki kalbimizin içinde. Hanım, günün hayırlı olsun. altmış beş senemizi güzel geçirdik. Bundan sonraki günlerimizi de güzel geçirmek dileğiyle bu çiçeği sana veriyorum.